Sabah saat sekiz yirmi bir. Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Sabah çiğ yağmış. Şimdi ekmek almaya gidiyorum. Şuraya bak. Çiğ yağmış. Her yer böyle. on tane ekmek aldım. Eve gidiyorum. Cumanız mübarek olsun. Bugün cuma. Cuma'dan sonra gezmeye gideceğiz. Hadi bay. Kar gibi bembeyaz olmuş. Römorkun içinde son bir kar kalmış. Onu bir göstereyim size. Telefon yerde olacak. Baksanıza. Başka hiçbir yerde kar yok. Burada kar. Kar kalmış böyle. Oo, buz gibi. Kum gibi yağmış. Oo, dondu. Çok güzel. Evet, telefon gitmeye başladı. Cuma'ya gidiyorum şimdi. Güneş açtı. <clears throat> Eriyor. Akşamki kırağı eriyor. Traktörün tekerlerine baksana. Bembeyaz olmuş. <coughs> Hadi camide görüşürüz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayya alel-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber, Allah La İlahe illallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi, sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. İbadallah, ittakullâhe ve ati'uh. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara bakmayı emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Evet arkadaşlar, burada sesi kapadım, videonun sesini. Burada diyorum. Kulaklarımı kesiyor soğuk. Ee, burada pek çekmeyeceğim. Daha önceki videolarda bu bölgedeki çekimleri görmüşsünüz. Ee, sonrasında tripod çekimleri yapacağım. Çalmar, yani koyun çalmarına gidiyorum diye anlatıyorum burada. Ee, çok soğuk diyorum. Ee, koyun çalmarına gidiyorum. Bu şekilde. Ne anlattım ben de bilmiyorum. Ne anlattığımı unuttum. Müziğimi seslendireyim. La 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 la. La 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 la. Çok yoruldum. Ne anlattığımı bilmiyorum. Hadi bakalım.
Şuraya bakın arkadaşlar. Güzel bir görüntü fakat baraj taşıp galiba tarladan geçip diğer tarlalara gidiyor. Baksanıza. Bu yol daha fazla buradan taştığında su taşıyor. Yol tamamıyla kapanıyor. Instagram'daki videoma bakabilirsiniz. Tamamıyla donmuş diğer. Neyse, akşam olmadan gidelim. Canım sıkıldı. Daha çok var. Aslında buralara buralara gelirken bize çakma, sopa, hatta tüfek olsa daha güzel olur. Tüfekle gelseniz daha iyi olur. Köyümüzün imamı daha iyi bilir bu işleri. Yazın olduğunda, buradan karadan yol güzel olduğunda bisikletlerle, tabii daha doğrusu bende şu an bisiklet yok. Ama vardı. Köyün imamıyla çok rüzgar var. Durayım anlatayım. Giderdik ve çakalları gördük. Çakal, tilki, her şey olabilir yani. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Asıl şimdi gideceğim yer biraz ormanlık. Ormanın içinden geçeceğim. Domuz çıkabilir, Allah muhafaza, her şey olabilir. Devam, gidiyoruz. Hey güzel Allah'ım hey! Biraz yüksek sesle konuşuyorum, rüzgardan duyulmayacak. Videoda izlerken fark ettim. İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Oradan tepeden tabii gözüküyorum. Köylüler de bu deli ne yapıyor diyorlar şimdi. <laughs> Halbuki YouTube'a videoyu çekiyorum. Arkadaşlar. <laughs> Şuradan devam edeceğim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Buradan aşağı devam edeceğim. Oradan ormanlık tabiatı geldiğini görebilirsiniz. Ormanlık oradan başlıyor. Ormanlık dediğim Mera'daki ormanlık. Tek tük ağaçlar var işte. Çalılıklarından içinden geçiyoruz gibi bir şey oluyor işte. Devam ediyoruz. Hava çok soğuk, kesiyor. Yavaş hareket ediyorum. Görüşürüz.
Abi kız hanım, gelin acıkın buralara. Çekin çekiştirin be kız hanım be ya. Evet, burası tabiri caizse orman yolu işte. Tripodla çekim yapacaktım ama. Baksanıza. Her yer su. <laughs> Oh. Oh. Burası böyle dolmuş. Şuraya bak. Ürkütücü. Buradan geçebilir miyiz acaba? Çok dolmuş baksanıza. Oo. Altı buçuk. Kuşlar ötmeye başladı. Dediler de abi sizin misafir var. Arada böyle bağırıyorum ben. Hey! Bağırıyorum ki avcı falan olursa. Oo! Avcı falan olursa bizi görsün yani, vurmasın bizi. Yol yol değil ki anasını. Şimdi kuşlar düşüyor. Kuşlar ötüşme yapıyor. Yola bak. Gidiyoruz ya. Burada da bir ormancık yol var. Ben geçen sene tam bu zamanlarda kış ortalarında otların içinde yılan görmüştüm. Evet. Kışın ilk defa yılan görmüştüm. Yazın genellikle yılan görüyorduk. Ağaç yolu kapamış. Ağaç burada yolu kapamış. Ah. Ağaçları bilerek mi atıyorlar dayı ya? Yolun ortası yani, oradan traktör geçmeyecek mi?
Kesmişler. Ağaçları yola atmışlar. Buradan bizim masaya gitmez. Doğruya doğru buradan bizim masaya gitmez yani. <laughs> Biraz yaklaştık. Sonra çekim yapacağım. Bekleyin. <laughs> Evet, az önceki atlama şey gibi oldu. Sen anlat Karadeniz'deki ablamız. Tahir'in şey, Vedat'ın elinden kurtulduğunda özgürüm. Özgürüm. <laughs> Özgürlük atlayışı. Ah. Şimdi Mera'dan gidiyorum. Daha gelmedik. Yoruldum. Yorulmadım aslında. Gidip geri gelmek var. Anladınız mı? Gidiyorum, geri geliyorum. Sonra gittiğim yere tekrardan gidiyorum. Ah. YouTube işi gerçekten zor. Ah. Yaklaştım. Az kaldı. Evet arkadaşlar, şöyle de bir bilgi verebilirim size. Tarlada çıkan e, bu yörenin mantarı da olsa, yani tarlada baktınız, aa bu bizim mantar, hemen alalım, çukkalayalım demeyin yani. İçine baktığınızda, kestiğimizde sapsarı. İçi aynı şekilde yörenin mantarı, benzerlik, olumlu, uyumlu, okey, ama içi sapsarı olur. Zehirli yani. Tarlada çıkan mantar yenmez. Yakınında çıkan mantarı bile toplamıyoruz biz yani. Bu şekilde devam ediyoruz. Kamera birden kapandı, şok oldum. Powerbank de yok yanımda. Şuraya bakar mısınız? Çok enteresan bir yer. Bu, bu bölgenin en, en enteresan yeri burası. Güzel voleybol oynanır burada. Terk edilmiş mera. Geldiğim yer burası. Az önce yine bağırdım. Hey! Ara ara böyle bağırıyorum ki benim burada olduğum anlaşılsın. Küçük bir sandalye var burada, kırık. Burası sonsuzluğa gidiyor zaten. Burada ormanlık var, güzel şöyle. Devam ediyoruz. Let's go.
Evet arkadaşlar, tepeye tırmandım. Güzel bir manzara çıktı. Uçsuz bucaksız meralar. Çalmar arkamda. Koyun çalmarı. Bulgaristan sınırındaki dağlar buradan tek gözükmüyor kameramın netsizliğinden dolayı. Ama aslında Bulgaristan sınırındaki tepeler gözüküyor burada. Bembeyaz. Bizim köy şurada. Şurada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ufak ufak gözüküyor orada küçük evler. Hadi gidelim bakalım. Korktum ama şu tripodun ayakları arkamdan çıktı. Tövbe estağfurullah. Hadi gidelim. Evet, geldik. Koyun çalmaları. Koyunları burayı kapatıyorlar. Yazın burada yatıyorlar. İçeri girdik. Böyle tellerle örtülü. Kazık çakmışlar ağaç. Burada zamanında dikmiş olduğu ağaçlar var. Baksanıza. Ne güzel dikmişler ağaçları. Bu sanırsam bizim kara ağaç. Buraya özgü bir ağaç. Kara ağaç. Koltuklar var. <laughs> Koltuğa bakar mısınız? Koyun gübresi olduğu için sanırım nasıl bir ot olmuş. İki tane koltuk var. Orada orayı sarmış. Lastik var, sandalye var. Buradan ilerleyelim. Orada güzel bir şey var. O yüzden yapmışlar.
Onu ben öyle kaldırdım. <laughs> Altında yılan var mı diye baktım aslında. Ne ilginç bir merak artık. Bu da demirden bir yalak. Buradan su içiyorlar koyunlar. Burada bir boru çekiliyor bilmiyorum. Aşağıdan motorla su, su çekiyorlardı herhalde burayı yalağa. Sanırım öyle olması lazım. Bu şekilde koyun çalmaları. <laughs> Kapalı orası. Böyle. Böyle kapatmışlar. Allah razı olsun dikmişler şuraya bak. Burası çok güzel. Mantar toplayacağım zaman ilk buraya geliyorum arkadaşlar. Oh! <coughs> Sesim kısılmış. Güzel yer. Allah razı olsun dikmişler ağaçları. Güneş güzel tekrardan ama rüzgar başladı. Sesim. Köy. Köy bayağı geride kaldı. Mesafe uzak söylemiştim. Adamlar her şeyi kurmuş buraya. Sandalyeler. Masa. İki tane koltuk var. <laughs> Ya da burada yatılır mı bilmiyorum. Güzel bir yer. Buranın şimdi bembeyaz olduğunu düşünsenize. Kar. Ama erimiş. Heh. Bakın arkadaşlar. Şimdi onu buradan çıkardım. Ama tabii yenecek bir tarafı kalmamış. Çok da güzel mantarmış. Dolmuş baksanıza. Bu soğuklarda mantar işi olmaz yani. Yaş. Çok da büyük, güzel etli mantarmış. Baksanıza. Buradan toplamışım zaten yarım kova mantarı. Mantar videosundan sonrasında buraya geldi. Baksanıza çok güzel. Ama yenmez. Evet, benden bu kadar. Ben gidiyorum. Short videolarımı da çektim. Ormanın içinde. Böyle işte camlar, koyun. Koyunlar oturuyorlar yazın. Yeşillik güzel. Diğer yerler sapsarı. Burası yemişil. Koyun kümesini götürün bilmiyorum. Mantarlara baktım. Evet, benden bu kadar. <laughs> Bir arkadaş şey diyor. Niye en sonunda işte kanalımıza abone olmuyorsunuz? Abone, kanalımıza abone olun gibisinden şeyler söylüyor. Hani ben söylesem de olmuyorlar. Söylesem söylemesem de. İstediği, istediği kişi beğenir, abone olur. Ben zoraki bir şey yapmıyorum yani. Zorlamıyorum insanları. Daha yeni başladım zaten. İnsanları sevip sevmeyeceğini bilmiyorum yani. Bu şekilde köyde içerikler, yollarda içerikler, Trakya bölgesi içerikler üretiyorum. Ama çok soğuk. Kapatıyorum. Ayrılıyoruz. Oh, dondum. Hadi ciao. Eve geldim şimdi. Ayaklarım ne olmuş? Göstereyim size. Kanamış. Şu halime bak. Hayvanlara baktım. <clears throat> Hayvanlara baktım. Bu yorgun halimle. Çok yorulmuşum gerçekten. Kilometre fazlaydı. Şimdi yemek yiyorum.
Allah kimseye açlıkla sınamasın. Sabah sekiz buçuk gibi kahvaltı yaptım. Cuma'ydı, hayvanlarla, koyunlar derken akşam beş oldu, şimdi yemek yiyorum. Bilmiyorum beni izlediniz mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.